Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Dünya ünlü Il Divo grubu üyesi müzisyen Carlos Marin yakalandığı koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. elli üç yaşındaki müzisyen yedi Aralık'ta koronavirüse yakalanmış ve durumunun ağırlaşması nedeniyle entübe edilmişti. Yakalandığı koronavirüs nedeniyle Manchester'daki Kraliyet Hastanesi'nde bir süredir tedavi gören İspanyol şarkıcı Carlos Marin durumu kötüye gidince yoğun bakıma alındı. Ancak çabalar sonuç vermedi ve Marin'in ölümü açıklandı. on yedi yıldır dört kişilik Il Divo grubunun üyesi olan İspanyol şarkıcıyı kaybeden grup arkadaşları David, Sebastian ve Urs yaptıkları paylaşımla yaşadıkları acıyı duyurdu. Marin hastalanmadan önce İngiltere turuna hazırlanan grup, İspanyol şarkıcının hastalanmasıyla turu iptal etmişti. Grup yılbaşı gecesi için İspanyol Devlet Televizyonu T V E'de sahne almayı planlıyordu. Carlos Marin en son altı Aralık günü grubu Il Divo ile birlikte Bath'te konser vermişti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.